Değerli izleyenler, C N B C ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. E-Ticaret programıyla karşınızdayız. Ben Alara Akgün. Saatlerimiz üçü gösterdi. E-Ticaret'teki birçok konu başlığını sizlere aktaracağız. Bugün ise spor perakendeciliğinde aslında hem mağazacılık tarafı hem de e-ticaret tarafında müşterisine hizmet sunan bir marka olan S P X'in C E O'su Barış Andırlı'yı ağırlıyoruz. Barış Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
E-ticaret diyoruz. Aslında siz mağazacılıkta başlayan bir firmasınız ve yurt dışında da aktifsiniz. Fakat e-ticaret tarafında da uzun yıllardır varsınız. Sizinle bir öncelikle e-ticareti konuşacağız fakat gündemin çok da başında sıcak bir konumuz var, kış turizmi. Çok hareketli başladı. Aslında otellerdeki doluluklara baktığımızda yüzde doksanların üzerinde bir doluluk oranı var ve bu süreçte kar ve aslında kayak malzemeleriyle ilgili satışların da arttığını öngörüyoruz. Biraz sizden dinleyebilir miyiz? Sektör ne yönde evriliyor? Mağazacılıkta mı yoksa e-ticarette mi kayak ve kar malzemelerinde bir satış artışı yaşanıyor?
Ee, öncelikle tabii mevsim gereği şu an kar turizmi ciddi potansiyel taşıyor ve daha da hızlanır hale geldi. Son iki senedir açıkçası kar turizmi biraz zayıf geçmişti. Otel dolulukları düşüktü.
Hı hı.
Kar kalitesi, kar seviyesi çok yüksek değildi. Ama bu sene çok güzel başladık sezona. E, adetsel olarak da şu an gördüğümüz kadarıyla Aralık ayında yüzde kırkın üzerinde ciddi bir adet artışımız söz konusu.
Evet.
Bu tabii dağlardaki doluluğu da bize gösteren gösterge. Tabii bizim işimizde şehirlerde de kar yağması çok kıymetli dağlarda olduğu kadar. Onunla birlikte daha da ivmeleneceğini öngörüyoruz. Ee, sevindirici olan taraf, tesislerimiz çok güzel, otellerimiz güzel servis veriyor, doluluklarımız iyi seviyede, e, yeni tesisler ekleniyor. Dolayısıyla eğer hava durumu da bizi desteklerse çok güzel bir sezon geçireceğimizi öngörüyorum.
Aslında iki üç sene öncesine kadar Uludağ tarafına baktığımızda kar yok deniliyordu ve kayak turizmini büyük şekilde etkilemişti. Daha sonra yapay karlar geldi. Bu süreçte e, sıkıntılar çözüldü diyebiliriz. Peki o zamandan bu zamana baktığımızda kayak turizmine bakış açısı arttı mı sizce? Kar kıyafetlerindeki fiyat artışları ne yönde evrildi? Bir iki üç seneyi değerlendirirsek ne kadarlık bir pazar büyüklüğüne ulaştı?
Yani kayak, snowboard sporu elbette biraz daha pahalı, biraz daha teknik sporlar arasında sayılabilir. Dolayısıyla e, hala niş sporlar olarak adlandırabiliriz. Ama son dönemde kayak sporuna, snowboard'a ciddi bir ilgi söz konusu. E, bu hem yeni tesislerin açılması ile birlikte hem ürünlerin, bu sporların daha ulaşılabilir olması sayesinde bu noktaya evriliyor. Tabii küresel ısınmayla birlikte kar seviyesinin düşmesi bu spor önünde ciddi bir engel. Yine de Türkiye bu turizmi özellikle doğu bölgelerinde çok güzel yapan bir ülke olarak adını yazdırıyor. Ürünlere geldiğimizde tabii ürünlerin kalitesine göre fiyatlar çok çeşitleniyor.
E, şunu söylemek lazım. Türkiye kayak snowboard malzemesinde tekstil veya ekipmanda üretici ülkeler arasında yer almıyor. E, bu ürünler ağırlıklı olarak uzak doğu menşeli ürünler ve iyi kaliteli markalar tarafından daha çok üretiliyor. E, ürünlerin kalitesine göre, teknik özelliklerine göre fiyatlar çok değişebiliyor. Elbette hepsi kura bağlı. Son yıllarda kurun biraz stabil kalmasıyla birlikte özellikle iki bin yirmi dört yılında hem bizim hem diğer oyuncuların ürünleri biraz daha erişilebilir seviyelerde kaldı. Diğer taraftan şunu da söylemek lazım. Bu fiyatları Türk pazarında, Türkiye pazarında bu seviyelere çıkmasının temel sebeplerinden bir tanesi de vergi politikası. Çünkü bu ürünler üzerinde hem ek vergiler var, hem standart gümrük vergileri var ve tekstil ürünlerine baktığımız zaman uzak doğu menşeli ürünlerde yüzde altmış bire varan bir vergi söz konusu. Dolayısıyla Türkiye pazarında yurt dışına kıyasla biraz daha pahalı diyebilirim bu ürünler.
yüzde altmış bir çok büyük bir oran baktığımızda. Peki bu süreçte yüzde altmış birlik bir oran olduğunu söylediğinizde Türk firmalar üretimi Türkiye'de yapmayı planlayacaklar mıdır? Yani uzak doğu menşeli ürünler yerine biz artık yerel milli ürünlere adım atabilir miyiz sizce?
Bence çok önemli bir alan. Türkiye sadece bu alanda değil, yani hem Türkiye pazarı için hem de komşu ülkelere bu ürünleri temin edebilir. Yurt dışındaki markalar da aslında Türkiye'den, Türkiye'de yapılacak ürüne oldukça sıcak bakıyorlar. Türkiye üretimine, Türkiye kalitesine güveniyorlar. Ama çok adetli olmayan ürünlerden, çok adetli olmayan bir tüketimden bahsediyoruz. Dolayısıyla planlı programlı bir şekilde gidilirse, bu markalarla uzun soluklu işbirlikleri geliştirilirse, bizim gibi distribütör firmalar da buna ön ayak olurlarsa Türkiye bu anlamda ciddi bir potansiyel taşıyor. Bu sadece kayak snowboard değil, motosiklet, koşu, yani daha katmanlı ürün dediğimiz, daha teknik, işte Gore-Tex kumaşlar kullanan bir takım ürünleri Türkiye şu anda üretilebilir, üretebilir konumda değil. Bunun sebebi de hem ölçek ekonomisi, hem önümüzü görme sorunu, hem kurun stabil olmaması gibi sebeplerle. Ama dediğinize katılıyorum. Özellikle Avrupa coğrafyasını da bu Gümrük Birliği Anlaşması ile birlikte Türkiye önümüzdeki yıllarda planlı programlı adımlar atarsa eğer çok güzel besleyebilir.
Aslında hem mağazacılık hem de e-ticaret tarafında varsınız. Peki e-ticarette ne zamandan beri var oldunuz? Bu pazara ne zaman girdiniz ve pazara girdiğinizden beri iki tarafa baktığınızda hangi e, platform ya da satış kanalı size daha fazla kar getirmeye başladı?
Ve şöyle söyleyebilirim, tabii e-ticaret bizim için hep önemli oldu. Çünkü e, teknolojik bir firmayız, genç bir ekibimiz var. Dolayısıyla hep teknolojiyle iç içe olduk. E, bu çerçevede de e-ticaret çok eski. E, ama diğer taraftan e-ticaretin biraz daha hızlanması pandemi dönemiyle birlikte bizde gerçekleşti. Bir zirve yaptı, ondan sonra biraz daha normalize olduğunu söyleyebilirim. Bizim perakende ciromuz içerisinde e-ticaret payı yüzde on beşler seviyesinde.
Hı hı.
Bu emsallere göre kabul edilebilir seviyeler. Ee, ama bizim tabii kendi sektörümüz özellikle teknik spor ürünleri biraz daha farklı olarak adlandırılabilir. Çünkü bu ürünler için özel bir servis gerekiyor. Siz misafir olarak geldiğinizde mağazamıza ürün uzmanlarından birebir servis alma ihtiyacı hissediyorsunuz. Söz gelimi bir kayağı, snowboard'u, tenis raketini, kayak ayakkabısını bağlamayı online alışveriş yapmak çok çok zor. Zor değil, insanlar tercih etmiyor. Onun yerine bizim mağazalarımıza gelip gerekirse saatler geçirerek, doğru bir servisle, doğru ürünü seçerek almayı tercih ediyorlar. Ama şunu söyleyebilirim, buna ilişkin hani bunu ortadan kaldırabilecek, bu alanda da e-ticareti biraz destekleyebilecek son derece yenilikçi adımlarımız var. Söz gelimi geçen sene devreye aldığımız bir canlı destek servisi söz konusu. Ee, bunu Türkiye'de yapan herhangi bir firma yok. Biz Türkiye'de bu alanda ilkiz. Dünyada da aslında pek bir örneğini görmedik. Şöyle tarif edebilirim özetle. Siz teknik bir ürün almak istiyorsunuz ama satış temsilcisiyle, ürün uzmanıyla birebir konuşmak istiyorsunuz. Bizim servisimizle bizim sitemize girdiğinizde bir tıkla e, bizim ürün uzmanımıza bağlanabiliyorsunuz ve başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ürün uzmanımız kendi ekranında ürünleri size tanıtıyor. Sizin adınıza ürünleri sepetinize ekliyor ve size sepetinizi checkout'a hazır bir şekilde gönderebiliyor. Bu da şuna yol açıyor. İnsanlar artık masa başında hiçbir şekilde klavyeye dokunmadan karşısında gerçek bir kişiyle teknik ürünleri de alabilir hale geliyor. Bu büyük bir yenilik, büyük bir avantaj. Bu sayede de bazı e-ticaret alışkanlığı olan misafirlerimiz artık mağazaya gitmeden de e-ticaretteki uzmanlarımızla, online uzmanlarımızla birlikte bu alışverişleri yapar hale geldi.
Aslında bir hizmet de satmış oluyorsunuz baktığımızda, çünkü satışın yanı sıra siz servis de satmış oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu da müşterilerinizin en azından mağazacılık tarafında bulduğu imkanları e-ticarette de bulmasına fayda sağlıyor. E, perakende cironuzdan yüzde on beşin e-ticaret olduğunu belirtmiştiniz konuşmanızda. Peki bu süreçte geneline baktığımızda aktif kullanıcı sayınız ne yönde ilerliyor? Müşterilerde bir artış var mı? iki bin yirmi dört yılında kaç müşteri e, alış yaptı e-ticaret kanalınızdan?
E, müşteri sayımız her gün artıyor. Özellikle e, genç nüfusun aramıza katılması, nüfusun yaşlanması, bu insanların profesyonel hayata karışması ve para kazanır hale gelmesiyle birlikte e, ciddi bir artış söz konusu. Tabii bu sadece Türkiye için de söz konusu değil. Birçok misafirimiz, alışveriş yapan müşterimiz yurt dışına da seyahat ediyor. Dolayısıyla e, online offline arasında bir kayma olmadığını söyleyebilirim. Bizde omnichannel dediğimiz mekanizma çok geçerlidir. Müşterilerimiz e-ticaret sitesinde bir ürünü bakar, sonra mağazaya gider. Çoğu mağazamızdaki zaten satış temsilcilerimiz de neredeyse onlarla dost olmuştur. Çok eski bir ilişkisi vardır. Dediğiniz gibi aslında biz sadece bir ürün sunmuyoruz, aynı zamanda hizmet sunuyoruz.
Kışın bizim mağazamıza bir gelmeniz lazım. Orada özellikle kayak, snowboard yapan misafirlerimiz saatlerce mağazada zaman geçirirler. Çünkü hem yeni gelen ürünlerle, yeni çıkan teknolojilerle ilgili uzun uzun sohbet ederler ve sohbet orada kalmaz. Dağlar, yeni açılan kayak merkezleri, oralardaki kar kalitesi, bu gibi haberlerle de sohbet eder hale gelirler. Dolayısıyla dediğiniz gibi özellikle şu anda son dönemde açtığımız büyük mağazalarla birlikte onlara mağaza içinde de güzel bir deneyim sunduğumuzu söyleyebilirim.
Aslında kış, turiz-, kış turizminde ikinci ayaklarından bir tanesi olmuş oluyorsunuz. Son zamanlarda baktığımızda kış turizmi gerçekten de bir ihtiyaç değil bir lüks, lüks olarak çıkıyor. Çünkü fiyatlarda artışlar yüzde ellinin üzerinde seyrediyor diyor piyasa tarafı ve tesislerdeki fiyat artışları da bu yönde ilerliyor. Peki lüks aslında bu satış kanallarındaki fiyatlar ne yönde ilerliyor? Artan maliyetler, yüksek enflasyon derken bizim ticaret ekosistemimize de etki eden bir süreç olmuş oldu. Peki bu durumda sizin sepet tutarlarınıza baktığımızda iki bin yirmi dört yılında ne kadarlık bir artış yaşandı?
Doğrusunu söylemek gerekirse bizim sepet tutarlarımız zaten ortalamanın oldukça üzerinde sunduğumuz markalardan ötürü. Ama son dönemde özellikle kadın misafirlerimize daha fazla hizmet vermeye, onların ilgisini çekecek farklı markalar getirmeye başladık. Bunlar da daha fiyatlı, daha moda markaları olduğu için bizim ortalama sepetlerimizi ciddi anlamda yukarı çekti. Ee, önemli bir faktör, hani fiyat konusuna değindiniz, oradan da birkaç şey söylemek isterim. Fiyatlama bizim için çok hassas bir konu. Biz bu sene otuz beşinci yılımızı kutladık. Dediğiniz gibi bin dokuz yüz seksen dokuzda bir perakende mağazasıyla başlayan hikaye bugün otuz beşinci yılını kutladı. otuz beş yıldır bizim temel amacımız e, Türkiye'deki spor severlere en kaliteli, en teknik ürünleri en iyi fiyatla sunmak üzerine. Bu da aslında bizim çıtamızı tamamen Avrupa'ya, tamamen bu ürünlerin e, asıl satış noktası, asıl evi, merkezi neresiyse oradaki fiyatlarla mukayeseli olarak kendi misafirlerimize sunmayı içeriyor. Bu şu demek, bizim fiyatlarımız tamamen kura bağlı olarak değişiyor. Tabii ki ekstra gümrük vergisi gelmemesi durumunda kurlar ne kadar artarsa biz de o seviyede fiyatlarımızı artırmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında kurların stabil olması ile birlikte aslında bizim mağazalarımızdaki fiyatlar yüzde yirmi beş oranında arttı. Evet, biz de duyuyoruz sektörde yüzde elli, yüzde altmış fiyat artışları söz konusu. Ama bu bizim için geçerli değil çünkü biz S P X ve Olgar olarak aslında distribütörlüğünü yaptığımız bütün markalarda amacımız yüksek gümrük vergilerine rağmen bu ürünleri Avrupa fiyatlarına yakın seviyelerde spor severlerle buluşturmak. Bu çerçevede marjımızı mümkün olduğu kadar dar tutuyoruz, iyi bir servis sağlıyoruz e, ve bunu yaparken de Avrupa fiyatlarına yakın bir yerde misafirlerimize servis veriyoruz. O sayede de aslında iki bin yirmi dört kış yılı, iki bin yirmi dört kış döneminde Geçen seneye kıyasla gerçek anlamda, reel anlamda ciddi bir alım gücü söz konusu diyebilirim.
Arttığını söylüyorsunuz. Peki müşteri davranışlarına birazcık da değinelim. Çünkü iki bin yirmi dört yılında aslında farklı taleplerde ortaya çıkmış bulunuyor. Her platformda farklı önemli eşyalar öne çıkıyor. Peki S P X tarafına baktığımızda firma bazlı olarak kış turizmi mi yoksa yaz turizmi tarafında mı en çok satın alınan ürünler çıkmaya başladı?
E tabii değer olarak baktığımız zaman, yani toplam adet değil de değer olarak değerlendirdiğimiz zaman kış turizmi çok daha hala baskın. E, ama özellikle bizim ve aslında Türkiye'deki genel se- sektör yaklaşımı olarak da kış turizmin biraz stabil gitmesi ama yazın daha öne çıkması ile birlikte kış turizmin ağırlığı değer olarak da giderek azalıyor. Şu an bizim portföyümüzde ciromuzun yarısından çoğu ayakkabıdan geçmekte. E, bu çok önemli bir oran. yüzde ellinin üzerinde bir cirodan bahsediyoruz.
Yıl sonu ciro beklentiniz ne yönde?
E, şey olarak,
Bunun üzerinden sohbeti döndürelim, hani keyifli geçsin amaçlı sordum.
evet, yani bu sene konsolide ciromuz yüz yirmi milyon dolar civarında gerçekleşecek.
Hı hı.
E, bunun da dediğim gibi yarıdan fazlası e, ayakkabı.
Ayakkabı.
Tabii S P X bizim iş kollarımızdan sadece bir tanesi. Biz iş kollarımızı dörde ayırıyoruz. S P X perakende kanalı, online ticaretimiz çok güçlü, franchise kanalımız var. Şu anda on altı tane Volt mağazamız söz konusu. Bunun yanı sıra da elli beş tane S P X mağazası ve e, distribütörlüğünü yaptığımız yirmi tane markadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu cironun şu anda yarısından çoğu da Türkiye'de yedi yüz otuz tane satış noktasına yaptığımız ürün distribütörlüğünden geliyor diyebilirim.
Peki müşteri davranışlarına değindik. Bu süreçte baktığımızda yurt dışı tarafında da aktiviteniz çok fazla. Ee, iki bin yirmi dört yılında hangi pazarlara açıldınız, kaç mağaza açtınız ve bu süreçte e-ticaret tarafında yurt dışından gelen taleplerde de bir artış yaşandı mı?
Kesinlikle yurt dışı bizim için çok önemli bir ayak. Çünkü Türkiye'de ya nereye baksanız S P X'i görürsünüz. Özellikle bizim tenis, kayak, snowboard gibi core sporlarımızda S P X e, piyasadaki ana oyuncu diyebilirim ve çok ciddi bir uzmanlık da geliştirmiş durumda.
Hı hı.
Hem ekibimiz, hem ruhumuz, hem genetiğimiz bu sporlara artık e, ciddi anlamda uzman. Dolayısıyla istiyoruz ki bu uzmanlığımızı yurt dışına taşıyalım. İlk olarak yedi sene önce Gürcistan'da yatırımımızı gerçekleştirdik. Mağazalar açarak büyüdük. Şu an toptan ticaret tarafında da distribütörlük yaptığımız markalar söz konusu. Ama Gürcistan tabii görece küçük bir ülke. Geçen sene sonunda bizim için çok heyecanlı bir proje olan Kazakistan projesine start verdik. Ee, burada şu an itibariyle iki tane şehir, dört tane dağ olmak üzere altı tane mağaza işletiyoruz. Bunun yanı sıra da Türkiye'de distribütörlüğünü yapmakta olduğumuz birçok markanın da yine Kazakistan'da münhasır distribütörüyüz. Kazakistan gibi ülkeler bizim için çok kıymetli çünkü hem soğuk, coğrafyası müsait, outdoor sporları olan ilgi çok yüksek. Bununla birlikte tabii şu an bakmakta olduğumuz Kırgızistan, Özbekistan, Azerbaycan gibi pazarlarda bizim radarımızda. E, şunu mutlulukla se- sevinerek görüyoruz. Bu ülkeler ciddi bir gelişim içerisinde. Satın alma gücü de oldukça önemli seviyelere gelmiş durumda. Ama bizim e, temsil ettiğimiz sporlara baktığımızda bu profesyonellikte herhangi bir perakende pazarı olduğunu söyleyemeyiz. Ama alışveriş merkezleri çok güzel, perakende ortamı oldukça oturmuş durumda. Tek ihtiyaç aslında S P X'in burada geliştirmiş olduğu teknik spor perakendeciliğini oraya taşımaktı. Bunu şu an çok hızlı bir şekilde başarmış olduk. Bununla birlikte şimdi Kazakistan deneyiminden sonra Özbekistan, Kırgızistan, Azerbaycan gibi ülkelerde de hem Olgar markasını genel olarak hem de S P X markasını görüyor olacaksınız.
Anlattığınız üzere Türkiye Cumhuriyetler'de bir aktiviteniz ve baskınınız olduğunu görüyoruz. Peki Avrupa tarafında iki bin yirmi beş yılı için yeni pazarlar şu an hedefleriniz de var mı?
Avrupa'ya çok bakmıyoruz çünkü bizim e, distribütörlüğünü yaptığımız markaların neredeyse tamamının merkezi Avrupa. Dolayısıyla bu markaların hemen hemen hepsinin bütün güçlü ülkelerde kendi ofisleri var veya güçlü distribütörlerle çalışıyorlar.
Hı hı.
Biz daha uzmanı olduğumuz gelişmekte olan ülkeler pazarında daha rahat yönetebileceğimiz, Avrupalıların çok elinin gitmediği, zorlandığı pazarlarda mücadele etmeyi tercih ediyoruz. Buralarda ciddi bir rekabet avantajımız söz konusu. Aynı zamanda tabii Türklerin iş yapma kültürü de buralarda bize ciddi kapılar açıyor. Dolayısıyla Avrupa değil ama dünyanın farklı farklı coğrafyalarında önümüzdeki dönemde yer alıyor olacağız.
Geniş bir alanda aktivitenizi gösteriyorsunuz. Peki mağazacılık tarafı mı yoksa e-ticaret tarafında mı sepet tutarları daha yüksek? İki tarafa da baktığımızda rakamsal bazda incelersek hangi taraf daha ağırlıklı e, ilerliyor?
Şöyle söyleyebilirim, fiziki mağaza tarafında sepetlerimiz açık ara daha üst segment. Çünkü teknik ürünlere gelindiği zaman insanlar, misafirlerimiz online yerine mağazadan gidip alışveriş yapmayı tercih ediyorlar.
Hı hı.
Online'da bakıyorlar, yeni marka ne gelmiş, mevcut markanın hangi yeni ürünleri var, elbette burayı kontrol ediyorlar. Ama daha sonra mağazaya gidip oradaki teknik personelimizle sohbet etmeyi tercih ediyorlar. Ee, çok istisnai bir firmayız. Perakende tarafında S P X olarak hani Türkiye'nin sepet ortalamalarını dikkate aldığımızda hakikaten çok farklı bir sepet ortalamasından söz edebiliriz. Bu tabii hem ürünlerin gereği ama aynı zamanda benim gururla söylediğim şey şu, e, misafirlerimiz mağazaya gittiklerinde öyle güzel karşılanıyor ve öyle güzel bir servis alıyorlar ki bazen akıllarında olmayan ama ihtiyaçları olan ürünleri de e, oradaki personelin servisiyle birlikte alma şansları oluyor. Bu da tabii fiziki serviste sepet tutarlarının oldukça yüksek seviyelere çıkmasına yol açıyor.
Peki ortalama bir rakam verebilir misiniz bize?
Yani rakamlar o kadar şey ki söz gelimi hani yakın zamanda söyleyeyim, son üç dört gün fatura tutarlarımız o kadar yükseldi ki bir aile beş yüz bin lira alışveriş yapıp çıkabiliyor. Bu bir sepet. Bu kadar yüksek sepetlerimiz de var. Ama diğer taraftan siz geldiğinizde bugün herhangi bir mağazada, biraz daha karma mağazalar diyebileceğim mağazalarda bir tişört alıp da çıkabilirsiniz. Bunun seviyesi işte bin iki yüz doksan dokuz liraya bir tişört alırsınız. Ama diğer tarafta aynı mekanda, aynı saatte beş yüz bin liralık bir sepette oluşabiliyor.
Farklılıklar gösteriyor diyorsunuz.
Çok.
Süremizin sonlarına yaklaşıyoruz. Aslında ben sizden bir de iki bin yirmi beş yılı öngörüsünü dinlemek istiyorum. Malumunuz yıl sonuna yaklaştık. Nasıl bir yıl geçirdiniz ve önümüzdeki yıl neler bekliyorsunuz? Hem e-ticaret hem de perakende mağazacılık tarafında neler olacak? Biraz sizden dinleyebilir miyiz?
iki bin yirmi beş çoğu firma için zor olacak. Bunu söylemek lazım. Tabii makroekonomik parametrelere hepimiz çok bağlıyız. Dolayısıyla biz de bütçelerimizi farklı senaryo analizlerine göre gerçekleştiriyoruz. Bizim gibi her ne kadar üretici tarafımız da olsa ağırlıklı ithalata dayanan bir firmada kurlar çok önemli bir seviye. Eğer kurlar şu andaki gibi stabil gitmeye devam ederse, yani Türk lirası reel olarak değer kazanmaya devam ederse bizim adetsel olarak beklentimiz ciddi bir artış olacağı yönünde. Şu an hazırlıklarımızı tamamlamış durumdayız. Yani son üç senede özellikle yeni açtığımız mağazalar, mağaza metrekarelerimizi büyütmemizle birlikte şu an aslında bütün cephanemizi biriktirmiş ve iki bin yirmi beşteki hem hava desteği, güzel bir hava da bekliyoruz elbette ama bunun yanı sıra işte e, oturmuş bir perakende yapısı ile birlikte e, güzel noktalara ulaşacağız. Diğer taraftan franchise kanalımız, e, S P X'in aslında bir nevi ticari modeli olan Volt franchise kanalımız çok popüler. E, sürekli yeni bir talep alıyoruz. Orada önümüzdeki sene içerisinde on tane daha yeni mağaza açmayı planlıyoruz. Bunun yanı sıra şu an telaffuz edemeyeceğim ama anlaşmakta olduğumuz bir e, büyük distribütörlük yapacağımız büyük bir marka da söz konusu. Bunun yanı sıra tabii yurt dışı pazarlarda büyümemizi devam ettiriyor olacağız. E, tabii şunu da söylemek lazım, önemli, bizim aslında sorumluluğumuzu da içeren bir konu. Evet, ithal ürünlere dayanan bir iş yapıyoruz ama diğer taraftan da Türkiye'nin yetkinlikleri içerisinde olan şekilde dört tane markamızın da tekstil üretimlerini biz Türkiye'de gerçekleştiriyoruz. Ee, bu da bizim için çok gurur verici bir şey. İnşallah önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beşte e, onun hacmini de bizim işimiz içerisindeki ağırlığını da artırıyor olacağız.
Evet. Barış Bey, çok teşekkürler katkılarınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, süremizin sonuna geldik. E-Ticaret programını burada noktalandırıyoruz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.